Demode Tişört'ün ikinci bölümünden herkese merhabalar. Bu kadar direkt bir bağın Çağan Irmak filmleri için bile fazla olduğunun farkındayım. Fakat Demode Tişört'ün ikinci bölümünde ikinci şans konuşacağız. Bir ilişkiye, bir arkadaşlığa, bir hobiye, belki bir sektöre ikinci şans vermenin sonuçları üzerine yine mavallar okuyacağım. Abone değilseniz eğer kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca bize katıl ve süper teşekkürleri destek olabilirsiniz. Hatırlatmalar yaptığımıza göre şimdi konumuza dönelim. Öncelikle şunu söylemem gerek. İkinci şans kavramıyla herhangi bir problemim yok. Yani ex'ten next olmaz ya da iki mükemmel kişi asla birlikte olamaz. Çünkü mükemmel kadın ilk seferde evet demez. Mükemmel erkek ise ikinci şansı vermez gibi avam mottolarla ya da gurur gibi antik çağdan kalma kodlarla bugünümüze bakamayacağımızı düşünüyorum. Az önce ilişkilerle söylediğim motto o kadar geride kaldı ki mottoda sadece iki cinsin bir birliktelik yaşayabileceğine dair bir done de var. Tabii bu demek değildir ki ikinci şans kavramı tamamen günahsız, berrak bir denizde yüzüyor. Yani benim ikinci şans kavramı ile ilgili problemim biraz daha işlevsel kalıyor açıkçası. Ben ikinci şans kavramının teoride çok mantıklı görünse de pratikte o kadar düzgün çalışmadığını düşünüyorum. Yani neden bu kadar düzgün çalışmadığı ile ilgili insan olmamızdan öteye geçen bir tespitim de yok açıkçası. Yani bir gün bir şeyin olması için bütün şartlar elverişlidir ve o şey olmaz. Fakat sen bu olmama durumunu da böyle çok da olağan karşılarsın ya. İşte biraz öyle geliyor bana. İnsan ve insan ekseninde insanlar tarafından üretilen sistemler, işte mesela çalıştığın sektör gibi şeylerin bir noktada çok tahmin edilebilir ve olumluya yönelmeden yavaş yavaş sönümlenen bir şey olduğunu düşünüyorum. Fakat bu düşüncem ikinci şans diye bir kavram olmadığı ya da bazı nadir anlarda çalışmadığı anlamına gelmiyor. Bu fikrin aşırı flu bir alanda kaldığı anlamına geliyor. Bunu Özcan Deniz'in üzerine film yapmasından da anlayabiliriz zaten. Çünkü sinemanın yazılı olmayan kuralı olarak Özcan Deniz bir konu üzerine film yapıyorsa o konu muhakkak muallak bir konudur. Zaten filmografisine baktığımız zaman da sürekli olarak bir bilinmezin peşinden gittiğini görüyoruz. Bu filmde de Nurgül Yeşilçay'la oynuyorlar ve ilk şanslarını Asmalı Konak'ta harcadıkları için tahmin edersiniz ki filmin ismi İkinci Şans. Birbirlerine ikinci şansı veriyorlar fakat ortaya yine spiritüel romantik bir film çıkıyor. Buradan da anlayacağınız üzere insanlar ne kadar değişse de, üzerinden ne kadar zaman geçse de insan olmaktan kaynaklanan sorunlar nedeniyle ikinci şans hiçbir zaman hakkıyla değerlendirilemiyor. Özcan Deniz sineması demişken bir diğer filmi Araf'ı anmadan olmaz. Bu filmde sadece oyuncu olarak rol alsa da Yeşim Ustaoğlu ondaki bu muallak cevheri keşfettiği için ona başrolü teslim etmiş. Araf'ta üzerine çeşitli düşünceler geliştirilse de tamamen bilinmeze doğru bir yolculuk var. Ya da Öteki Taraf diye bir filmi var mesela. Bu da herkesin çok merak ettiği ve kesin olarak ne olduğu öğrenilse %50 ihtimalle dünyanın bütün sistemlerinin yıkılıp yeniden inşa edileceği bir kavram.
Altına işeyen Fahriye Evcen'li Evim Sensin filminin de mülkiyet probleminin temel alan bir yapım olması ihtimal. Gerçi bu uyarlamaydı ama ismini yine Özcan Deniz seçmiş. Ki ayrıca ben kapitalist sistemin temel probleminde mülkiyet problemi olduğunu düşünüyorum. Devlet eliyle herkese ev verilmeli. Çünkü temel problemimizin barınma olduğuyla ilgili kendimle hemfikirim. Barınma kaygısını hayatımızdan çıkarırsak bakkal sattığı cipsleri daha mutlu satar. Zabıtalar gözlerine kestirebildikleri küçük ölçekli girişimcileri daha pozitif duygularla kovalar gibi geliyor. Neyse, son olarak bir de Su ve Ateş var. Filmi izlemedim fakat ismine bakılırsa bu da muhtemelen dikotomik düşünceye atılmış sert bir tokat. Yani bence bir topluluğa iki şıklı bir soru soruluyor. Şıklardan biri su ve diğeri ateş. Birini seçmek zorunda bırakılıyorlar. Böyle havayı sevenler gizli bir örgüt kuruyor falan. Böyle yer altında salaş bir mekanda gizlice hava övüyorlar. Yani lafın kısası şu sıralar bilinmezin peşinden gitmek isteyenler için tek adres Özcan Deniz sineması. Tabi korumalarından fırsat bulabilirlerse eğer.
Özcan Bey, korumalar bize vuruyor. Bir şey söylemeyecek misiniz?
Bir insanın ikinci şans verebilecek bir duruma düşüp düşmediğini ben asla ikinci şans vermem cümlesinden direkt olarak anlayabiliriz. Bu cümleyi kuruyorsa anlayın ki asla ikinci şans verebileceği bir olay başından geçmemiştir. İkinci şans verme ihtimali olduğu bir olay başından geçenler zaten o cümleyi kurmuyorlar. Çünkü zaten ikinci şansı vermiş oluyorlar ve teknik olarak bir kere bile ikinci şans veren bir insan ömrü boyunca ben asla ikinci şans vermem cümlesinden muaf tutuluyor. İkinci şans kavramı üzerine daha farklı yorumlamalar, daha güzel yorumlamalar da mevcut elbette. Mesela Borges Anılar isimli şiirinde eğer ikinci kez gelebilseydim hayata ikincisinde daha çok hata yapardım gibi bir görüş belirtirken Ferhat Göçer ise Yıllarım Gitti şarkısında benzer bir ihtimali çok farklı değerlendiriyor. Gençliğimi geri verseler bu kez en çok kendimi severim. Şimdi biraz gerçekçi bakacak olursak skalanın bu kadar geniş olduğu bir konuda genelleme yapmanın yanıltıcı olacağı aşikar. Öte yandan Ferhat Göçer açısının çok dar bir pencereden baktığı da net olarak görülüyor. Bu arada Ferhat Göçer açısı da güzel bir tanımlama oldu bence. Yani düşünsenize üçgenin iç açıları toplamından 180'i çıkarınca Ferhat Göçer açısı elde ediyoruz. Yani bence olaya bir de bu açıdan bakmamız lazım. Bu arada müzik yapan doktor fikrini ülkemizin deha romantik komedi senaristleri nasıl atlamış aklım almıyor. Yani böyle bir film varsa da bilmiyorum bu arada. Ferhat Göçer'in daha yakışıklısını bularak, ki öyle çok kapsamlı bir aramaya da gerek yok. Biraz kas, biraz psikolojik problemler. Tabi pop yerine rock direkt Netflix listesinde bir numara. Başarılı bir beyin ameliyatı yaptıktan sonra beyaz önlüğünü çıkarıp beyaz bir gömlek giyerek köhne bir rock barda sahne alan star. Sonra tabi elbette sevdiği kadını ameliyat etmek zorunda kalır falan. Bu arada kadını da Serenay Sarıkaya oynuyor. Yani oynuyor derken her zaman yaptığı gibi amatör eğlendiriyor işte. Artık kısır bir döngüye girdik. Kira ödemeye çalışan romantik komedi senaristlerinin biraz böyle şeyleri düşünmesi lazım.
Yine ben,
Şimdi otoyollardaki hız sınırında %10'luk bir araç sollama payı olur. Araba kullananlar bunu mutlaka biliyorlardır. Mesela azami hız limiti 80 olan bir yerde 88 ile giderseniz ceza yemezsiniz. Fakat 89 ile giderseniz yakışıklı bir fotoğrafınız muhtemelen evinize postalanır. Tam olarak bu da belli tartışmaları beraberinde getiriyor. İşte 88'de ceza yenmiyorsa 89'da yenmemeli falan filan. Fakat kaçırılan nokta şu: 89'a bu özgürlük verildiğinde bu sefer 90'la gidenler 89'la ceza yenmiyorsa 90'la da yenmemeli diyecek. Yani rutin bir Türkiye tartışması oluşacak. Yine konu ayrıcalık kapma olduğunda yine herkesle herkes arasında amansız bir yarış başlayacak. Yani bu arada yakın zamanda ceza falan yemedim. Bireysel bir isyan değil bu. Fakat konumuzla da ucundan bir ilgisi var. Buradan hareketle ikinci şans veren üçüncü şansı da mutlaka vermeli gibi bir kapı açılıyor önümüzde. Hatta bu konuyla ilgili şöyle bir söz var. Bir kere olan bir daha asla tekrarlanmayabilir. Fakat iki kere olan mutlaka üçüncü kez de olacaktır. Simyacı'da geçen bir söz bu. Aynı zamanda kitabın tek iyi yanı. Simyacı'yı dünyanın en popüler kişisel gelişim kitabı olarak görüyorum ben. Yani bu kadar anlaşılma kaygısıyla yalınlaştırılmış bir dil üzerine elbette ki çok pozitif şeyler söyleyemeyeceğim. Yani aşırı basit buluyorum bu kitabı ve bu kadar sevilmesine de şaşırmıyorum o yüzden. Herkes kavramını bu kadar önemsememek lazım bence. Yani bireye, öteki olana yönelin diye bas bas bağırasım var şu anda. Fakat sandıktan çıkmadıysan öyle kolay kolay bağıramıyorsun. Ticaret için geçerli değil tabii bu. Mesela pandeminin başında ekmek yapıp story atmaktan sıkılan erkeklerimiz dünya üzerinde tek başına yapabilecekleri tek aktivite olarak gördükleri o şeye yöneldiler. Nargile. Tabi bu da bir şarkıda geçen memleket nargile kafe dumanında boğulduk sözünü sosyolojik bir tespite dönüştürmüş oldu. Erkeklerin bu kanısını doğru sayarsak, yani dünya üzerinde tek başına yapılacak tek şeyin nargile olduğunu varsaysak bile bu evin içinde nargile içmeyi anlaşılır bir hale getirecek bir sebep değil. Durup tavanı seyrederek ölümü beklemek kendine daha saygılı bir davranış olur bence. Fakat toplum, girişimciler erkeklerin bu yöneliminden sonra hemen hemen her sokağa nargileci açmaya başladılar. Bunlar ciddi ciddi sadece duman vaat ederek paralarını aldılar erkeklerin. İşte Simyacı da bu duman satarak keriz silkeleyen işletmelerin farklı alandaki bir versiyonu. Kitapta sevmediğim şeylerden biri de sürekli olarak ne yapmamız gerektiğini anlatıyor bize. İşte hisset, olumlu düşün, evrene SMS gönder. Yani ebeveynlerimiz yapsa kızarız. Simyacı ile ilgili bir diğer tanımım da uzun süredir görüşülmeyen lise arkadaşının uzun süre beraber olduğu sevgilisi tarafından terk edildikten sonra Instagram hesabının aldığı hal gibi biraz. Yani net bir şekilde öyle bir etkisi var. Kadın erkek fark etmeden ayna karşısında verilmiş ya da bir kulüpte verilmiş bir pozun ardına döşenen o cümle. Sezen Aksu'nun dediği gibi kendimden kaçak.
Kendimden kaçak.
Özcan Deniz ve Ferhat Göçer'i aynı potada eriten ikinci bölümümüzün sonuna geliyoruz. Nargile'den, nargilecilerden, Serenay Sarıkaya'dan ve Simyacı kitabından çok özür diliyoruz şimdiden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.